Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, bıktınız biliyorum. Bugün çok fazla karşınıza çıktım. 7 saattir karşınızdayım. Ama güncel haberi de sizlere sunmak istedim. Çünkü bununla ilgili soru sordunuz öğretmenim, acaba ama acaba diye sordunuz. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki dünya diken üstünde. Depremler oluyor. Yanardağlar mı patlamıyor? Yani seller mi yok? Çığlar mı yok? Virüsler mi havada uçuşmuyor? Yani ortalık gerçekten de çok karışık. O yüzden de kafanız da karışıyor. Ya acaba olur mu olmaz mı? Olur mu olmaz mı? Böyle düşündükçe biz de üzülüyoruz tabii ki. Sizleri bilgilendirmek amacıyla bu şekilde videolar çekiyoruz. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Omicron. Omicron diye bir şey çıkmış. Varyant çıkmış. Nereden çıkmış bilmiyorum ama yani ilginç bir varyantmış. Çok çabuk yayılıyormuş. Allah kahretmesin bunları. Her bir sürü varyant çıkıyor. Şimdi bu varyantın şeyi gerçekten de tehlikeliymiş. Yani çok çabuk bulaşıp ağır yaşatıyormuş. Ve bununla ilgili Avrupa'nın yavaş yavaş kapandığı söylemi var. Yani ne kadar doğru bilmiyorum ama kapanıyor. Avrupa kapanması gerekiyor deniliyor. Çünkü çok fazla vakaların artması, can kayıplarının çok fazla olması sıkıntı oluyor. Şimdi şöyle bir soru da geliyor karşımıza. Ya hocam işte eğer bizim ülkemizde de görülürse, ki görüldü zaten arkadaşlar. İzmir ve İstanbul'da görüldü. Ve bundan dolayı da okullar kapanır mı acaba diye sordunuz. İşte okullar tatil edilebilir mi? İşte yüz yüze eğitime tekrardan geçer miyiz diye soruluyor. Yani bununla ilgili kafanızda soru işareti olmasın. Çok büyük sıkıntı olmadığı sürece okulların kapanacağını sanmıyorum ki öyle olması gerekiyor. En son kapanacak yerler okullar olması gerekiyor. Bakıyoruz stadyumlar ağzına kadar dolu. Bakıyoruz konserler ağzına kadar dolu. Gece kulüpleri ağzına kadar dolu. Ne maske var ne sosyal mesafe var. Otobüslere bakıyoruz ağzına kadar tıklım tıklım dolu. Yani okulların kapanmasına gelene kadar kapanması gereken çok yer olması gerekiyor. Evet, o yüzden de okulların kapanması ile ilgili bence kafanızda soru işareti olmasın. Okullar tamamen açık kalacaktır. Yani evet, sıkıntılar var. İşte hasta olanlar oluyor mu? Oluyor. Geçen de bir sınıfı kapanmadı ama birçok öğrenci hastalanmış. Okula gelmiyor mesela. Sınıfa bir giriyorsun 10 kişi mesela, örnek veriyorum. Tabii ki bunun önlem amaçlı gönderilmiyor. Çok güzel bir şey. Şimdi bu varyantın ne kadar etkili olduğunu da bilmiyoruz. Çok fazla etkili olursa tabii ki her yerin kapanması gerekiyor tabii ki. Bizim sağlığımız her şeyden daha önemli olacaktır. O yüzden de ileriki süreçlerde ne olur bilmiyoruz arkadaşlar. Şu anki yorumum, kendi yorumum kesinlikle kapanmayacağı yönündedir. Bence de kapanmaması gerekiyor. Çünkü artık alıştınız okullara gidip gelmeniz size çok faydalı oluyor. İşte zihninizi boşaltıyorsunuz, o enerjinizi boşaltıyorsunuz. Bir daha yüz yüze eğitim olacak. Bir daha aç, bir daha kapa, bir daha aç olursa sıkıntı olacaktır. Tabii ki şunu söylüyorum. Eğer çok büyük bir etki olursa kapanmasından yanayız tabii ki. Ama yani aşılar olundu diye biliyorum. Aşıların etkileri var tabii ki elbet. Biz de önlemlerimizi alacağız ve ona göre devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, en son kapanması gereken yerler okullar olması gerekiyor ki şu anki Milli Eğitim Bakanımız da o şekilde düşünüyor.
Yani açıkçası kapanmaz diye düşünüyorum kendimce, yani çok da uzatmayayım. Evet, bu şekilde sizlere bilgilendirmek amaçlı karşınıza her zaman çıkacağım. Çünkü bizim için önemlisiniz. Soru işaretleri olsun istemiyoruz kafanızda. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.